Televizyonun icadı. Televizyonun icadı, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru elektromanyetik dalgaların keşfiyle başladı. bin sekiz yüz seksen dört yılında, Paul Nipkow, ilk mekanik televizyon sistemi olan Nipkow diskini icat etti. Bu disk, görüntüleri tarayıp elektrik sinyallerine dönüştürüyordu. bin dokuz yüz yirmilerde John Logie Baird, Nipkow diskini kullanarak ilk başarılı televizyon yayınını gerçekleştirdi. Baird, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Londra'da halka açık ilk televizyon gösterisini düzenledi ve yüzlerin görüntüsünü aktardı. Aynı dönemde, Amerikalı mucit Philo Farnsworth, tamamen elektronik bir televizyon sistemi geliştirdi ve bin dokuz yüz yirmi yedide ilk elektronik televizyon görüntüsünü aktardı. Farnsworth'un sistemi, görüntüleri taramak için görüntü kesici tüp kullanıyordu ve bu teknoloji modern televizyonların temelini oluşturdu. İkinci Dünya Savaşı sırasında televizyon teknolojisi yavaşladı, ancak savaş sonrasında hızla yeniden gelişti. bin dokuz yüz ellilerde televizyonlar, evlerde yaygınlaşmaya başladı ve ilk renkli televizyon yayınları da bu dönemde yapıldı. R C A firması, bin dokuz yüz elli dört yılında ilk ticari renkli televizyon setini piyasaya sürdü ve renkli yayınlar yaygınlaşmaya başladı. bin dokuz yüz altmışlar, uydu yayıncılığı ve kablolu televizyonun gelişimiyle televizyonun evrensel bir medya haline geldiği yıllardı. bin dokuz yüz yetmişlerde uzaktan kumanda ve kablo T V'nin yaygınlaşmasıyla televizyon izleme deneyimi daha da gelişti. bin dokuz yüz seksenlerde V C R, video kaset kayıt cihazı ve video oyun konsollarının eklenmesiyle televizyonlar, eğlence merkezi haline geldi. bin dokuz yüz doksanlarda dijital yayıncılığın başlaması ve plazma ile L C D ekranların çıkışı, televizyon teknolojisinde büyük yenilikler getirdi. iki binlerin başında, H D, yüksek çözünürlüklü, televizyonlar piyasaya sürüldü ve daha net görüntüler sunmaya başladı. Aynı dönemde, internetin yaygınlaşmasıyla birlikte akıllı televizyonlar ortaya çıktı ve televizyon izleme alışkanlıkları değişmeye başladı. iki bin onlar, dört K ve daha sonra sekiz K çözünürlüklü televizyonların tanıtıldığı ve H D R teknolojisinin geliştirildiği yıllardı. Günümüzde televizyonlar, ince ekranlar, akıllı özellikler ve yüksek çözünürlüklerle sadece bir yayın aracı değil, aynı zamanda ev eğlence sisteminin merkezi haline geldi. Gelişmiş ses sistemleri ve internet bağlantıları sayesinde televizyonlar, film, dizi, oyun ve sosyal medya gibi birçok hizmete kolayca erişim sağlıyor.